Aha. 15 gold'u kaptık. Ha? Ölüyorum lan. Her yerden adam çıkıyor. Bu ne ama ya. Ah ah. Flash'ı atmasa mıydık acaba ya? Bir daha gelecek o adam.
Abi onun her türlü gelecek. Onlar iğrenç oyuncular.
Evet ya. Ne yapacağız bu oyun?
Her zaman bota keserler.
YOLO.
Diğerleri ölmezse kazanır.
Aha. Dive'la bunu. Ha? Oğlum ha?
Canavar. Lan Nami.
TP atacak. Yalandan bir şeyler çevirdik orada ama. Nunu geliyor ya. Allah kahretsin böyle oyunu ama.
Gene mi saldı ya abi?
Döndürüyor valla. Ah. Bu oyun feci böyle mental breakdown eşiğine geleceğiz gibi hissediyorum ama. Belki de öyle olmaz. Oyna ya. Oyna oyna oyna. Keşke tuşlara bassaydın ama ya Nami. Bu oyun öyle öyle kasacağız gibi hissediyorum ama. Böyle öleceğiz öleceğiz sonra bir süreden sonra fed olacağız.
Böyle bir fight geri döneceğiz abi.
Heh, anladın mı? Peki harika olmam. Nasıl böyle bir şey yapabildim lan ben?
Oy.
Kendime şaşırdım biliyor musun? <laughs> What the fuck?
Baya güzeldi.
Aha, Nami'ye bak. Oğlum Nami beyni var. Nami? Hı, somon balığı mısın sen? Oğlum herif feci somon balığı ha.
Oha! Abi senin support kim ya böyle? Mia izle.
<laughs> Mia gitti oğlum artık yok. <laughs> Enti enti.
Peki abi niye gitti? Üzdünüz mü abi?
Nice.
Aa, Flash'i ne yapmışlar?
Flash'i akademiye koymuşlar. Ama Flash'i zaten akademi diye gitti oğlum. Öyle değil mi? Flash'i main takım diye mi gitti lan?
Abi
Unuttum bak. Hayır, akademi diye gitti.
Flash'i main takım diye gitti. Bollu Akademi diye gitti.
Flash'i direkt main'den mi başladı?
Flash'i main diye gitti diye biliyorum. Ya da sezon başlamadan galiba
Ha, ama yok, akademi diye gitti. Hayır, akademiye diye gitti. Sonra şey oldu.
sezon başlamadan değiştirdiler.
Heh, aynen.
Adam ne kadar iyi oynadıysa scrimlerde artık.
Zaten aslında akademi olacak gibiydi, bir şeylerdi. Geri zekalı. Okey. Bu oyun Gale Force değil mi? Gale Force mu Kraken mi? Flash'i çabuk cevap ver. Yoksa seni...
Kraken.
Kraken. Krakenwagen. O ne, Alman mısın? Burası bu arada net bir şekilde
Ama burası Gargoyle ya. Gargoyle abi.
Flash'i Kraken diyor.
Gale Force da değil, Gargoyle abi.
Gargoyle. Burası Rabadon gibi. Flash'i Kraken dedi. Niye akademiye gittiği belli oldu. Olay ama Gale Force'tu bu oyun ya.
Evet.
Flash'i.
Biliyorum biliyorum.
Bak. Oy, oğlum bizim Jinx kayıyor, yemin ediyorum. Kay kay.
Subway Surf.
Subway Surf. Başkaları benim pick'imi söylediğimde kazanıyorum hep. Kendi pick'imi seçtiğimde kazanamıyorum. Neden?
Kaysa maysa alıyorsun çünkü kendi pickini.
<laughs> Ağır flame geldi.
Jinx varken, Xayah varken.
Abi burada harbi Xayah, sen Xayah hiç görmüyorum oynadığını.
Xayah
Balık
Kendi
sıkıldım ya.
vur!
çağrı değil mi? Hepsi.
Sıkıldım ya. Ama millet de Xayah bir tık azalttı gibi.
Evet.
Evet de bence güçlü yine de.
Evet ya, ben sıkıldığım için oynamıyorum açıkçası.
Bir de bence solo queue'da ekstra güçlü.
Ondan emin değilim.
Ya abi ultisi çok güçlü ya. Direkt hani kendini peel'lıyorsun.
Oğlum ultisi çok güçlü.
Oyna buraya.
Kendini peel'liyor diyorsun. Buna Plata sorsan da bunu diyor. Silver'a sorsan da bunu diyor.
Oy. Oy Memole. Yat oğlum aşağı.
Ona dedim ben.
Evet abi.
Ama yani o bakış açısı çok iyi değil yani, onu dedim.
Abi Flash ne yaptın ya? Flash.
Nasıl söylemesi lazımdı peki?
Ya.
Ya mesela hani sadece skill setinden konuşuyor ya.
Low.
Mesela bunun da pasifinden söylersin. O pasif çok OP, Jinx oynayalım dersin. Kai'Sa'ya gidersin. O çok güzel burst'u var Q upgrade'den sonra falan. Onu diyorum yani.
Peki olayın Jinx'te olması. Tamam, nasıl söylemesi lazım o zaman Flash? Hani bir şampiyon iyi derken neden diye sorduğunda nasıl cevap vermesi lazım?
Ne bileyim, scale'i iyi, team fighting'i iyi. İşte solo queue'da kendine yetebiliyor.
Hı.
Başkasından bir şey dilenmesine gerek olmuyor falan gibi.
Çok güzel. Şimdi oldu evet.
Tam Xayah özetledi. Harbi öyle şimdi söyleyince ben ne kadar az şey söylediğimi fark ettim.
Nami niye intihar etti lan?
Ha, bu adamı kim akademiye çekti ya? Bu adam oyuncu.
Kim bu arkada konuşan adam?
<laughs>
Sesi akademiden geliyor diyor.
<laughs>
Derin devlet.
<laughs> Lan ya. Abi bir şey geliyor.
Ya Aa, onu, ben sırf hediye
Ay, ay.
İyiydi.
etmiştim ona bak, çok büyük adama hediye etmiştim.
Kha'Zix gelmeyecek mi mesela şimdi? Böyle öleceğiz değil mi? Neyse.
Bunun onu çok iğrenç bir karakter ya.
İkinci item. Bir de Frozen Heart bu ne oğlum? Bu nasıl keseceğiz ki bu adamı?
Abi Rapid Fire değil ya.
Ne alacağız? Phantom. Runaan burası ya.
Bence Jinx'e hep PD daha iyi ya. Bu maç çoklu target'a vurabilir misin ki?
Vururum. Runaan ya. Runaan gibi sanki.
Peki ne diyorsun? Runaan mı PD mi?
Bana mı soruyorsun?
Rapid diyecek şimdi.
Ben Rapid diyeceğim de yani.
<laughs> Yok ya, Rapid değil. Phantom aldım ya hadi.
Ama şimdi böyle low key Lucian Nami gibi oluyorsun Rapid alınca.
Nereye gitmiş lan herif?
Roket çarparsa bana da çarpsın. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
Sen zaten çarpıldığın kadar çarpılmışsın be. Ver oğlum buff.
Bak şimdi Rapid olsa Serap'ın ölmüştü.
Yine geliyor tipini.
Abi galiba E'leri bir tık saklamam lazım ya.
Malın hareketlere bak. Neyse.
Ama Flash'in Thresh'i de çok sağlam ya. Beni bile taşıdı adam.
Ben hatırlamıyorum lan maçı.
Ya senin her günkü oyunun olduğu için ben rank 1 gelince takımı unutmam.
Mevaley.
Momoley.
Bak bir demiş abi dostlar şeyler.
Her volkanı açtığımda ot kokusu geliyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Ne kokusu geliyor?
Ot.
Bot.
Keşke böyle Kraken'lik maçlar olsa ya. O Kraken'in verdiği hissiyatı.
Ya her maç Kraken'lik bir maç da bu oyun mesela Gale Force'da çok fazla kill almadık mı?
Yok yok. Yok abi, o yüzden demiyorum. Hani genel mesela kaç maçtır sürekli böyle şey oluyor.
Evet. Ya ama bu elolar biraz öyle ya işte.
Jinx oynadığımda daha doğrusu. Hani kimsenin pick'inin umurunda değil.
Kim?
Herkes kendi istediğini alıyor öyle.
Evet.
Birisi gidiyor Kai'Sa alıyor yani.
Ya bak.
Kai'Sa iyi bu arada ya. Laf ediyorsunuz da.
İyi iyi.
Bence de iyi bu arada.
Öyle değil de.
Ya Kai'Sa'nın kötülüğü laning'i. Ama laning'i zaten kazanıyorum üstüne yani. Ya picklerle hiç alakası yok bu arada ya.
Bir de kolay değil mi abi Jinx?
Jinx kolay. Bence en kolay AD carry'lerden bir tanesi ya.
Efor da istemiyor ya. Bir
Efor istiyor, yok ona katılmıyorum da. Kolay.
yani kuduruyorsun sonra zaten bir şey yapmana gerek yok.
CC'den çıkabilir miyim ya? Şunu öldür bari. Lens'i bir tık erken bastık orada ya. Neyse, Infinity bitti. En eforsuz AD carry. Sivir mi belki?
Caitlyn belki. Aynen.
Caitlyn de olur.
Sivir. Sivir.
Caitlyn olabilir ya. Caitlyn eş de değil. Miss Fortune bu arada yok. Okey. Net Miss Fortune.
Olabilir ya.
Sivir ya sanki.
Sivri Fortune.
Sivir'de E'ye basman lazım arada mesela. Yani onu iyi at.
Ama hepsini düşününce
Doğru. Caitlyn ya o zaman. Aynen.
keyifli ama zor ya.
Caitlyn de olabilir ya.
Ne bileyim.
Cait MF şey diyelim. Jhin de çok şey değil. Ama Jhin'de skill shot falan atıyorsun böyle.
Evet. Şu an şey konuşmuyoruz ya.
Abi bence Jinx ya.
Hani win lose falan konuşmuyoruz. Direkt şampiyon oynanışını konuştuğumuz için.
Ya efor ve işte zorluk tarzı böyle o tarz.
Hani böyle en az eforla en çok verim alabileceğimiz
Gibi. Evet. Aslında onu konuştuk evet.
Seraphine.
Bu arada Seraphine ya. AD carry yani bot lane olarak. Oyna la burayı.
Botta mage oynamak
Dur dur, bir şey oluyor.
Nunu bu kurşun getirmez diyerek mi almış ya?
Oh, son anda.
Gülser is loading.
FF verebilir miyiz ya?
Abi en önden yürüyorsun. Ya abi.
Bizde böyle oğlum sen.
Biraz Skarner'a mı bıraksan o işleri?
Oyun GG gibi oldu ya bir anda. Bir anda tersine döndü işler. Bakalım şöyle bir taba bastım.
Ula haya.
BT bittikten sonra
GA.
GA değil mi? Ama Dominic mi acaba? Nunu'ya hasarımız var. Kennen var, Nami var. Şöyle güzel bir engage Kennen ultisi hiç görmedim ben. Şöyle bir grup olup öldük.
Oyun feci FF ya. Vazgeçtim. Sözümü geri alıyorum. BT alma yok. BT kesin lazım bu oyun. Bu oyun BT kesin lazım. BT de bitti şimdi. Buraya yardım mesela.
Abi All chat'ten Zed'e bir şey yazsan, dikkatini dağıtsan.
Oy. Son item ne peki? GA mi? Dominic mi?
Şey, Zhonya.
Dominik.
Aa, item düştü.
Flash'i sence?
Yani base attım, paraya bağlı biraz.
Bence stopwatch lazım ya.
Para bu. Dominic gibi ya.
Şu an durmayı planlıyorsam map'te direkt full item parası. Daha ucuz.
Bunlar ama bilerek mi ölüyor? Ben anlamadım ya. Ne yapıyorsunuz?
Çok kötü ya. Kaç level Kha'Zix?
Bilerek mi yapıyorlar? Bilmeyerek mi ölüyorlar?
Yok abi, kötüler direkt ya. Bir de şu saatte herkes herhalde ya yeni kalkmışlar abi ya da böyle ölü. Hani ayakta uyuyanlar var böyle.
Kesin Dominic ya bu arada. Baksan Riven'da. Aa, Frozen Heart almış. Elim kalkmıyor. Oy.
Nami'de ne güzel Q, her şey bütün Q'lar.
Oha ama bir kane ya. Bir kane ya.
Oy, Zed ne oynadı be falan.
Ya. Neyse G şey Dominic bitiyor gibi ya.
Abi sen de bütün Zed Q'larına kafa attın ya.
Ha, aynen.
Lan Memo.
Sorry boss diyor. Not you. Please focus and group and focus Z. Skarner. Tamam, yazımızı yazdım. Bak boss most dediler abi. Bitti. Şimdi win.
<laughs> Değil mi?
Gelsin. Bak gelsin abi, anladın mı?
Flame atsalardı.
Heh, bir şeyler deseler. Ya 14 dead falan dedi de o ironi yaptı. O kadar da anlaşılabilir bir durum bence. Oyna burayı.
Abi, abi zaten sonunu düşünen kahraman olamaz.
Memole.
Bu kadar abi. Bu kadar abi. Bu kadar lanet olasıcalar.
Oy. Ne oynadı be Skarner?
Değil mi? Ha? Sokacağım.
Penta?
Eş nerede lan?
Niye penta sayılmıyor ya?
Eş nerede?
Daha kaçtı abi.
Ha, oradaymış. Daha nerede? Su işte. Su nerede? İnek yandı.
Biraz değişik oldu ama.
Gel buraya. Vın, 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 vın. Peki, peki. Botu satıp GA mi?
Olabilir abi.
Hayır.
Yok yok ya. Yok abi.
Aa, ne yaptı? Bu arada bir dakika. Botu satıp GA neden?
Yok abi.
Şimdi bak bu bilgiyi kimse bilmez. Gale Force'un pasifi.
Gale Force işte bilmem ne pasifi yalan filan.
O yüzden çok büyük bir kaybımız olmuyor arkadaşlar.
%3 veriyor. Ayakkabıdan 45 veriyor.
%2 veriyor. Ayakkabıdan da şey yapıyor. Hadi 15K 20 kaybettin. Anladın? Oyna buraya ya.
15-20 çok abi. 15-20 yani düşman başı.
Ama Nami var, şey var. Hani GA'de boş bir şey değil ki. Kennen ne yapıyor mesela şu anda? Kennen ne yaptı? O da ölüyor. Oğlum siz deli misiniz acaba? Uy benim damage'e bak. Ay bu da karşı takım da deli.
Bir Dominik bu kadar mı fark eder?
Öyle ya.
Adamı tek attın abi.
Hadi.
Gençleştim resmen.
Adamlar valla W dodge'layamıyorlar ya. Kha'Zix var bir şey denerken ölse bir damage falan atsa en azından.
Evet gidiyor böcek gibi ölüyor herif ya.
Ne zaman baksam flash'ı, ultisi, o Prowler'ı her şey duruyor.
Kusmuk torbası gibi. Şu wave'i de pushlayıp mı yapsaydık? Nunu çalar bunu ya. Lütfen iyi oynayın. Allah için. Kha'Zix gel. Kha'Zix gidip ölme. Bir şey oldu bana. O ne lan?
Sen bir bayıldın abi. Oğlum oradan flash mı atmış?
Arkadan bir şey geldi. Neş neş neş.
Oy. Oyun bitmedi mi abi?
Wave yok ya.
Oyun nasıl ya? Aa.
Wave yok. 26 killimizin olması.
Ama orada Jane'in gitmemesi çok iyi oldu ya.
Evet. Oyunu kazandıran şey olabilir ya. Gale Force da duruyor. Cannon yok ama. Cannon tabii bir şey yarıyor mu diye soracak olursanız sanki cevap hayır olacak gibi. Oğlum bot musunuz lan?
Abi çok kötüler ya. Aa, abi milletin yediği hiç herkesin uykusu, herkes sarhoş herhalde.
Oy Namiley.
Burada abi Nami şey late'de bayağı güzel Q'lar attı ya. Hani
Bir şeyler oluyor. Lan bitmedi mi oyun ya? Oğlum.
Nami
Ah. C'yi sattık, ne alalım? Zhonya mı?
Randuin.
Anetema alıp Zed'e bağladık bu arada ya.
Anatema abi onu bağlayan hemen bağlaman lazım abi.
Şimdi bağlayabiliyoruz değil mi?
60 saniyesi var. Evet abi hemen bağlaman lazım görünce. Ama o troll oldu biraz.
Yo yo, bence en iyisi ya. Randuin mi acaba? Bağladım. Hani bağlanmıyor mu?
5'e bas 4'e bas abi.
Bağlanmıyor ya.
Aa, abi o zaman sat o 60 saniye zaten oyun bitecek.
Randuin mi?
Gargoyle.
MR'a ihtiyacımız yok bence ya.
Abi o zaman Randuin ya. Gün ateşi abi. <laughs> Süper.
İyi mi oldu ya? Peki olayın cidden Phantom Dancer'da olması. Kha'Zix ölme, Kha'Zix ölme.
Abi ben şimdi
Aa, oy. Bu adam neden hasar yemiyor?
burada garip bir şey var ya ama hiçbir şey yaramıyor da.
Hayır ya.
Randuin. Hmm. Olay Randuin'de.
Oh! Oh!
Olay Randuin'de abi.
Oh my god! Oh my god!
Olay Randuin'de abi ben diyorum ya.
Oh my god! Ama hasar yetmiyor.
Noel dayı, Noel dayı izle, Noel dayı izle, izle. Ya.
Hasar yetmiyor.
Ya Noel dayı izle. Abi Noel dayı izlemiş hayatını kaybetmiş.
Peki bu boruyu? Bu boruyu.
Noel dayı ama abi.
<laughs> Ya oğlum karıştırma ya, dur. Memo'ya gelsin ya. Hadi sana gelsin Momo.
Ben onu iadeyi şey yaparım.
Tamam.